Evet, bugün Hacı abinin kasasıyla başladık. İki tane güzel levre var. Kefalleri var. Altta lidakiler var.
Lidakiler var.
Ama Ömer abiye vermemiş.
Vermiyor, vermiyor.
<laughs> Sabah bir polemik oldu herhalde küçük.
Tuttum mikroplu.
<laughs> Bu kasada kefaller, bir mırmır, iki mırmır, bir güzel levrek var. Bu kasa kaba lidakiler olduğu gibi. Bu kasa tamamen istavrit. İriler de var, küçükler de var. Evet. Burası yine lidaki. Bir kasa dil gelmiş şöyle bolca. Şurayı çektik, şöyle devam edelim. Şu dönem istavrit artmaya başladı. Bakın bir kasa daha gelmiş şurada. O güzel bir çupra kasası. Çupra lidaki karışık. İri çupralar da var görüyorum. Burada da aynı. Yine çupra lidaki bolca. Bir kasa. Oldukça da fazla. Burada bir tane güzel iri bir levrek var. Bolca istavrit var. Yine burada lidakiler ve bolca yine istavrit var. Bugün istavrit bol gördüğüm kadarıyla. Burada kefal, yine bir istavrit, birkaç dil. Lidaki bu kasada. Burada kefaller. Arkadaşlar şimdi bu kasaların hepsi ayrı balıkçılara ait. O bakımdan bazen bak karışık olabiliyor. Bazen tek balık olabiliyor. O yüzden böyle. Burada mırmır var. Levrekler var. Çupra lidakiler var. Güzel bir mırmır, güzel levrek. Hatta iki tane güzel mırmır görüyorum. Lidakiler ve yine kefaller var. Şurası yine güzel bir mırmır ve lidaki, kaba lidaki bunlar. İri. Evet. Bugün gördüğüm kadarıyla istavrit, lidaki, çupra, kefal zaten her zaman var ve evet istavrit var bolca. Evet, kasalara bir bakalım neler var. Bir kasa tırsi gelmiş. Arada birkaç tane istavrit görüyorum. Şurada kefal tamamen. Burası tamamen lidaki. Yine burada tırsiler var. İki tane kefal görüyorum. Şu kasada altta lidakiler. 5 tane de kefal var. Bu kasa lidaki. Yine lidaki. Kasalarda bolca lidaki çıkıyor zaten biliyorsunuz. Bak şurada biraz kaba lidakiler var burada iki kasa.
Evet, kefal kasası. Karışık bir kasa. Sarpa, kefal, tırsi, gopez, dil, istavrit hepsi var. 4-5 çeşit balık var. Burada güzel bir mırmır kasası var arkadaşlar. Bu iyi bir fiyata gider herhalde. Fena da değil mırmırların boyutları. Evet, karışık bir kasa. Sarpa, minekop, kefal.
Senin orada mı abi?
Acele.
Üzüldüm.
Acele.
Kemal o lambayı da bir yaktırırsan ayağım. Hoş geldin, günaydın. İstavrit. İstavrit yasağı geldi, bilmiyor musun? Mustafa Ali bak.
Günaydın.
Sen nereden çıktın?
Günaydın. Günaydın.
He?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? Sağ olun.
Günaydın arkadaşlar. Mutlu sabahlar. Hoş geldiniz efendim. Bu karışık kasadan satmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya olduğu gibi söyleyeceğiz. Çünkü karma karışık balık var içinde. Sarpası, melekopu ve kefalı bir tane de iki tane de ısparozu varmış. Bu kasaya böyle olduğu gibi 250. Gel bakalım. Bu mırmırların da kilosuna 250. Var mı 250'den fazlası? Yaz bakalım bir poğaça. Koy kenara oraya.
3,5 250. 3,5 250.
Arkana koy, koy.
Foça.
Bu gelen kasaya da içinde gopezi, tırsisi, sarpası, bir tane de dili var. O kasaya da öyle olduğu gibi 150. Gel yavrum. Gel. İstiyor musun baba? Yok. Gel. Gel. Bu topanların da kilosuna 120.
Yaz onu.
Var mı 120'den fazlası? Yaz poğaça.
3,5 120.
Ömer abi günaydın.
Foça.
Bu kabalı lidakilerinde 2 kilo mevcut balık var arkadaşlar içinde. Kilosuna oraya da olduğu gibi söyleyelim. Oraya da olduğu gibi 350. Baba da var mı 350'den fazlası? Yaz bir 350.
Al Yaşar abi koyalım.
Gel bakalım Yaşar abi, çıkar ellerini cebinden Yaşar abi.
2 kilo 350 olduğu gibi.
2,5.
350 olduğu gibi.
Bu kabalı balıkların da kilosuna 170.
Hangisi?
Var mı 170'ten fazlası arkasında? Orada yazdık.
Aynen.
Bak o 350, bunun 2,5 kilo mu? Ne kadar var?
2,5.
2,5 çarpı 170 yapıyorsun. İkisi aynı. Muhittin abi ikisi aynı.
2,5 çarpı 170.
3,5.
Bu kabalı balıkların da kilosuna 160. Gel. Var abim de 160 yaz bakalım.
Peşin.
Yaz.
3,5 çarpı 160.
Gelen 3,5 çarpı 160.
3 kilo.
Bu lidakinin de kilosuna 160. Gel yavrum gel. Bu kasaya da içinde 3 kilo mevcut balık var. Lidakisi ve topanı. O topanların da 3 kilo balık var arkadaşlar. Oranın da 360 lirası var. Var mı 360'tan fazlası? Yaz paça.
360 foça olduğu gibi.
Bu kasaya da olduğu gibi söylüyorum. İki tane kefalı ve tırsısı var arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi 130. Gel.
Çok iyi.
O lidakilerin de kilosuna 170. Gel. O kefalların da kilosuna 110. Gel. Tirsi mi hepsi? Evet. O tirsiye de öyle olduğu gibi 500. Onu da koy. Arzu ettiklerinizi söyleyin, yardımcı olurum arkadaşlar. Balıkların fiyatları belli. Onun kilosuna 160 lira dedik sevgili abi. 3 kilo mevcut balık var içinde. 420 alabilirsin tabii.
Hayır, kocalar burada.
Buna bir 160 yazın.
Hayır, bu da o abinin.
Gel abi, sıkıntı yok. Tamam.
Evet. Beklediğimiz gibi bugün kasa mezatı kısa sürdü arkadaşlar. Bakın tırsiler, kefaller.
Şuna da bir Ünal yaz.